Adım Bilal Mehmet Gebenoğlu. Adana Koleji mezunuyum. Y K S'de Y S I'da sekiz yüz yirmi sekizinci ve Y Dil'de de dört yüz altmış altıncı oldum. Sabancı mühendislik, e, hani Sabancı'da zaten mühendislikler sonra ayrılıyor. Sabancı mühendislik yüzde yüz bursu istiyordum. En baştan beri öyle istiyordum. Şu anda da öyle oldu. Memnunum yani durumdan. dokuzuncu sınıftan itibaren hani hiçbir zaman hani aşırı çalışan, yani sürekli durmadan çalışan biri olmadım. Onun yerine istikrarlı bir şekilde hani ipin ucunu bırakmadan gittim. on ikiye geldiğimde de yine çok çalışmaktan ziyade yapabildiğim kadar verimli çalışmaya çalıştım. Eksikleri gidermeye odaklandım. Sürekli zaten bildiğim şeylerin üstüne gitmek yerine ve bunun sonunda da hani alabileceğim herhalde en yüksek verimi aldım diye düşünüyorum. Sınavlarda yaşanan, en azından bana kalırsa benim kendi yaşadığım en büyük zorluk, birkaç kere peş peşe kişinin kendi başarısız göreceği sonuçları elde edince canı sıkılıyor, pes etme noktasına gelebiliyor veya hani ben yapamıyor muyum gibi kaygılara kapılabiliyor. O olduğunda yapılması gereken şey bana sorarsanız hani devam etmek, hani bunun olabileceğini düşünmek, eksikleri varsa gidermeye çalışıp önüne bakmak gerektiğini düşünüyorum. Onun dışında sınav yaklaştıkça stres gittikçe artıyor. Hani kişinin aklında sürekli sınav hakkında düşünüyorsunuz. Bir noktadan sonra hani ge-, uyku girmeyebiliyor gö-, gözünüze geceleri ama bunların hepsi bana kalırsa hani ki ben hani tek bir yıl çalıştım. Me-, mezuna bırakmadım. Hani işin doğasında bir noktada var. Hani bu yaşanıyor ama bu aşılıyor da. Bunun önemli olan hani kişiyi pes ettirmemesi, yıldırmaması. Hani gerçekten ipi bırakmazsanız günün sonunda başarıyı eninde sonunda yakalıyorsunuz. Pes etmemek önemli. Raunt'u bize okul tanıştırdı aslında. Bu korona sürecinden de sonra hani işi bizim için kolaylaştırmak için hani bizim geriye dönük ola-, olarak dersleri hani videolarını dinlememiz, rahatlıkla testleri kontrol edebilmemiz için okul aslında bizle tanıştırdı. İlk hani okul anlattığında, bize gösterdiğinde falan da bizim çok hoşumuza gitmişti. Çünkü rahatlıkla girip video izleyebiliyorduk, test çözebiliyorduk direkt telefonumuzdan. Hani matematik gibi derslerde bu zor olsa da biyoloji gibi sözel derslerde çok işe yarıyordu. Ve hani işte Raunt'un kitaplarında da mesela testi çözüp Q R kodu okutup şeyleri, cevaplarınızı girdiğinizde çok rahat bir şekilde direkt yanlışlarınızı görebiliyordunuz ve o yanlışların da hemen videosuna bakabiliyordunuz. Bu, bu başta çok hoşumuza gitmişti. Daha sonra kimi kullanmaya devam etti, kimi etmedi ama ben kendim faydasını gördüğümü söyleyebilirim. Hani bir şeye aklım takıldığında veya elde elimde çözecek bir test olmadığında direkt Raunt'a girip istediğimi yapabiliyordum yani rahatlıkla. Raunt'un, e, en çok videolarını kullandım, ders anlatımlarını kullandım. Testleri de çözdüm ama ders anlatımı daha fazla kullandım. Özellikle biyolojide. Çünkü rahatlıkla erişebiliyorsunuz. Her şey ayrılmış konular, hani videonun içinde de ayrılmış. Altta hani görüyorsunuz nerede neyden bahsettiğini. Rahatlıkla istediğiniz kısma gelip orayı izleyip kapatıp testi çözmeye devam edebiliyorsunuz çözmek istediğiniz.
O bakımdan çok büyük bir kullanım kolaylığı sağlıyordu. Hani evet, ben okulda da ders dinliyordum, etüte de gidiyordum, orada da yine ders dinliyordum ama her şeyi anında hatırlayamayabiliyorsunuz veya o an aklınıza gelmeyebiliyor veya atlamış olabiliyor bazen hocanız. Bazen aslında müfredatta olmayan bir konu olabiliyor ama test kitaplarında karşınıza çıkabiliyor. Raunt o noktada da hani yarı yolda bırakmıyordu beni. Onun için video anlatımlarını hakikaten çok seviyordum. Ee, önceden tanıdığım hoca yok. Şu anda da adlarını hatırlayamıyorum çok ama gerçekten de akıcı anlatıyorlardı. Yani özellikle matematik hocası ve biyoloji hocalarının çoğunu çok seviyordum mesela. Hani akıcı bir şekilde anlatıyorlardı. Çok yormadan, boğmadan ve hani alacağınızı alıp çıkabiliyordunuz rahatlıkla. Hani içinde boğulmuyordunuz bilginin. Rahatlıkla aktarıyordu size konuyu hani özetiyle de birlikte. Hani en son genelde bir konu özeti olarak da sayfa da oluyordu zaten. O sayfa da hani çok işe yarayabiliyordu. iki üç sayfadan oluşan bir özet oluyordu konunun. Yani bana bana göre hocasıyla da hani arayüzüyle de gayet iyiydi. Yani birçok konuyu hani belki de hani yüzde yirmiye otuza yakın hani Raunt'ta ben pekiştirmiştim ve hani sorularını da hani öyle çalışmıştım. Buradan çıkan sorular da oldu. Hani biyolojiden olsun, fizikten olsun, kimyadan olsun. Dolayısıyla hani genel olarak he- hem Raunt'u kullandığım için hem de o soruları zamanında görmüş, çözmüş olduğum için hani mutlu oldum dedim. Hani ben bunu çözmüştüm, bir benzerini başka bir yerde Raunt'ta görmüştüm veya çözmüşlerdi. Tam da bak burayı söylemişti dediğim sorular oldu. Raunt ekibine teşekkür ederim. Çünkü hani bu gerçekten iyi bir uygulama, iyi bir sistem. Hani ne kadar ücretli bir sistem de olsa bu gerçeği değiştirmiyor yani. Kaliteli bir sistem, işlevli bir sistem ve günün sonunda insanlara, öğrencilere yardım eden bir sistem. Bu noktada gerçekten de teşekkür borçluyum diye düşünüyorum. Çünkü çok hani belki biraz daha halk terimiyle ekmeğini yedim diyebilirim.